Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Çok güzel bir videoyla yine karşınızdayız. Evet arkadaşlar, Sen Çal Kapımı dizisinin 37. bölüm ve kamera arkası görüntüler gelmiş oldu. Gördüğünüz gibi dizimizin Eda ve Serkan'ı mutfakta ve mutfakta kamera arkası görüntülerle gelmiş oldular. Çok güzel görüntüler gelmeye devam ediyor ve sizler için muhteşem karelerle geldik. Evet arkadaşlar, Hanker çiftinin kamera arkası görüntüleri bir başkaydı. Sizler için mükemmel görüntüler getirdik. Hanker çiftinin birbirinden güzel görüntüleri göz okşamaya devam ediyor. Hande Erçel ve Kerem Bursin çifti birbirine çok yakıştırıldı ve her zamanki gibi de yakışmaya devam edilmekte. Sizler için kamera arkası görüntüleri paylaşmış oldum. Hoşça kalın arkadaşlar.